Evet işte bu. İşte bu çığlıklar. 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 Haydi Sultan Gazi. Gecesini gündüzüne katan, sözünün eri, yolunun eri, kalbinin eri olan değerli liderimiz geliyor. Yavuz Ağıralioğlu geliyor. O sadece bir genel başkan değil, o bu milletin vicdanı, bu toprağın sesi, Anahtar Partisi Genel Başkanımız Sayın Yavuz Ağıralioğlu aramızda. Anahtar Partisi Genel Başkanımız Yavuz Ağıralioğlu. Olmak üzere sizleri saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyoruz. Hoş geldiniz. İstiklal Marşımız için davet ediyoruz.
Malumunuz olduğu üzere bugün otuz Ağustos. Türk milleti ve devletine giydirilmeye çalışılan esaret gömleğini iman, cesaret ve asaletle yırtıp attığımız kutlu günün yüz üçüncü yıl dönümü.
Anahtar Parti Sultangazi birinci Olağan Kongresi'ne hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün milletimizin bağımsızlık ve hürriyet destanı olan otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı da kutlamaların aynı zamanda onurunu ve mutluluğunu da yaşıyoruz. Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin yüz üçüncü yıl dönümünü başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere bize bu toprakları vatan yapan bütün kahramanlarımızı, Tarsuslu Kara Fatma'yı, İzmirli Ayşe Hanım'ı, Kastamonlu Şerife Bacı'yı, Gördesli Makbule Hanım'ı, Bitlis Defterdarı'nın hanımını, Fransızlara yanlış yol gösteren kılavuz, yanlış yol gösteren kılavuz Hatice Hanım'ı ve özellikle üç aylık bebeğini son kez emzirerek seni bana Allah verdi, ben de seni Allah'a emanet ediyorum deyip şehit olan abisini silah alıp sokağa fırlayarak ve ben vatan an, anasız büyür ama vatansız büyümeyen, büyümez diyen Nene Hatunları rahmetle ve minnetle yad ediyorum. Yad ediyorum, ruhları şad, mekanları cennet olsun. Sayın Genel Başkanım, değerli dava arkadaşlarım, bizler biliyoruz ki bu milletin asıl sermayesi Anadolu'nun irfanıdır. Adalet terazisini elinde tutan kadının doğasında, sabahın seher vaktinde rızkını helalinden kazanmak için yola çıkan işçi kardeşinin alın terindedir. Bu irfan köydeki çocuğun okuma aşkında, memleketi yetimin hakkını hukukunu bilme duygusu yönetsin, liyakat yönetsin. Memleketi ortak haklara riayet etme üslubu yönetsin. Memleketi istişare yönetsin. Memleketi seksen beş milyon kendinden, kendini de seksen beş milyondan bilme nezaketi yönetsin. Memleketi, milleti kendisini önceleyen, emaneti namus bilen, beytülmala el sürmeyen zihniyet yönetsin. Çünkü biliyoruz ki siyasetin kaynağı da hedefi de millettir. İnşallah ülkenin tamamında da bu başarıyı yakalayacağız. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Sözlerimin sonuna gelirken Genel Başkanımızın Ankara açılışında yapmış olduğu bir dua ile bitirmek istiyorum inşallah. Rabbim birliğimize kuvvet, kuvvetimize kudret, kudretimize merhamet, merhametimize de devlet nasip etsin inşallah diyorum. Bu duygu ve düşüncelerle kongremizin hayırlara vesile olmasını diliyor. Başta Sayın Genel Başkanımız Yavuz Ağıralioğlu olmak üzere bütün misafirlerimizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Şimdi buradan otuz Ağustos Zafer Bayramı'nda Sultangazi'den hükümete ve hükümet ortaklarına sesleniyorum. Biz size bu Türk devletini böyle vermedik. Teröristlerle yol yürüyün diye vermedik. Çiftçimizi üzün diye vermedik. Esnafımızı üzün diye vermedik. Şimdi bu büyük salonda hepinize soruyorum. Bu emaneti ilk seçimde geri alıyor muyuz?
Tekrar soruyorum, bu emaneti geri alıyor muyuz? Allah ayağınıza taş değdirmesin. Bize saldıracaklarmış, bizim yolumuzu keseceklermiş. Eğer bize saldıranlarla aynı misliyle cevap vermezsem anamın ak sütü haram olsun. Saygılarımı sunuyorum.
Anahtar Partimizin Sayın Genel Başkanı Yavuz Ağıralioğlu. Buyurun.
Mustafa Hocamın torunları büyüdü Sayın Genel Başkanım.
<laughs> Efendim, güzel bir gün, güzel bir ilçe başkanı, güzel bir yönetim, güzel bir il teşkilatı, güzel bir kadro, güzel bir iddia. Tarihin sayfasına kahramanlık yapıp düşmediğimiz gün yoktur ama kahramanlığımızın güzel bir günü otuz Ağustos. Bir memleket yolculuğuna başlıyoruz. Başladığımız memleket yolculuğu için kalbi güzel çarpan Anadolu'nun güzel insanları. Sultangazi'nin ilçe kongresinde memleketin yine zor günlerine nefes olalım, çocuklarımıza umut olalım, çalışanımızın alın terinin hakkı olalım, esnafımızın siftahı olalım. Çiftçinin, çiftçinin emeğinin alın terinin hakkı olalım. Üreticinin rekabet gücü olalım. Hayatlarını planlamak isteyen evlatlarımızın kariyerlerine imkan olalım. Bu memlekette yaşayan, nefes alan, ay yıldızlı al bayrağı gönlüyle bağlı olan, ben bu vatanın evladıyım diyebilen herkese can şenliği olalım diye çıktığımız bu kutlu yolculuğun Sultangazi İlçe Kongresi'ne hoş geldiniz, şeref verdiniz. İmanımız var olsun. Bir partinin kuruluş sürecinin, bir partinin teşkilatlanma sürecinin ritüellerini yapıyoruz.
Toplanıyoruz. İlçe kongreleri, parti iddiamızın, parti irademizin kurumsallaşma sürecinin ritüelleri. Bu vesileyle kurduğumuz memleket hayalinin, bu yolculukta kararlılığımızın, bu uğurda hangi hassasiyetlerle yürüyeceğimizin ifadesinin imkanı olur kongrelerimiz. Bu vesileyle sözümüzü duyurmaya, bizim toplantılarımıza nezaket gösterip gelen basınımıza minnettarız. Onlar da hoş geldiler, sefa getirdiler. İlçe başkanımız bir memleket iddiası taşıyorum, yönetim kuruyorum. Memleket için mücadele etmeye söz veriyorum. Benim bugünüme şahit olun, sizi de davet ediyorum demiş. S T K'lar gelmiş, onlar da hoş gelmiş, sefa gelmiş. Bugün otuz Ağustos, Türk milletinin kahramanlık yapıp düşmediği bir gün yoktur. Tarihin sayfalarında kahramanlığı için kendisine gün arayan bir millet değilizdir biz. Ama otuz Ağustos hususiyetle memleketin bugünkü zorluğuna bir meşale diye tutunacağımız, bir meşale diye sallayacağımız günün, tarihin aslında adıdır. Üç kıta yedi iklim tepelemiş bir millet. Orta Asya'dan bugüne devletinin devletleşme iradesinin adı hep merhamet olmuş bir milletin, devletlerinin adı değişse de karakteri özgürlük olan bir milletin asla zincir kabul etmez, esaret kabul etmez hassasiyetinin cihana bir kere daha haykırıldığı bir gün. Üstünde Ahmet Yesevi'nin adı var. Devletlerimizin manevi mihmandarıdır. Altında binlerce yıldır şerefle yaşadığımız bayrak var. Yanında Metehan'dan, Oğuz Kağan'dan bugüne tek çizgide bütün devletleri bir say, bir saydığımız, Bilge Kağan'dan bugüne bütün devletleri tek çizgide tek devlet saydığımız, Bilge Kağan'dan Atatürk'e bir çizgide koca bir millet var. Dumlupınar, büyük taarruzun bütün kudretiyle cihana haykırıldığı günün, kahramanlığın adının olduğu yer. Çocuklarımızın tatilini meclisle eşitleyemezsiniz. Kandil'deki teröristlerin önüne, Kandil'deki teröristlerin önüne mikrofon konulamaz. O yüzden Hakan Fidan'ın Milli Savunma Bakanı'nın soyunu tüketmek için soykırım kastıyla her gün ezdiğimiz insanlığa merhametle yardıma gidiyoruz. Sen de şimdi birazcık cesaret varsa Türk devletinin başını, Türk meclisini bizi vurursun diyeceksin. Bir bakalım ne oluyormuş. Bir bakalım ne oluyormuş. Efendim sen yapma. Diyelim ki Cumhurbaşkanımız yaşlı. Vazifeyi bana ver Sayın Cumhurbaşkanı. Ama sen talimatlandır. De ki Gazze'ye merhameti devlet adına Yavuz organize ediyor. Ben gideceğim, namus sözü. Devlet Bey yaşlı gidemez, Tayyip Bey yaşlı gidemez diyorsanız, biz yaşlıyız gidemeyiz diyorsanız efendim. Devlet irademizdir. İrademiz de anahtar partidedir. Biliyorsunuz ki Filistin'in sembolü de anahtardır. Bir gün geri döneceğiz diye. Onlar sembollerine anahtar koymuşlar, biliyor musunuz? Bir gün geri döneceğiz diye. O yüzden anahtar olarak biz gideriz oraya. Ama siz diyeceksiniz ki Türk devletinin organizasyonu, merhamet organizasyonunun mimarları Yavuz'dur. Allah kabul etsin. O yüzden Gazze tezkeresini destekliyoruz. O yüzden Suriye'ye müdahale hassasiyetini destekliyoruz. Sınırlarımızı bekleme hassasiyetini destekliyoruz. Terörle muhataplığınızı doğru bulmuyoruz. Teröristlerle müzakerenizi doğru bulmuyoruz. Mecliste teröristlerin müzakeresini doğru bulmuyoruz. Lozan'ın tartışılmasını, anayasanın tartışılmasını, Türk kimliğinin tartışılmasını, vatanın ortaklaştırılmasını doğru bulmuyoruz. Cumhuriyet geldi. O yüzden sözü uzun ettim, beni bağışlayın. Ben şimdi Sakarya, Sakarya'dan Ankara, Ankara'dan Rize, Rize'den Trabzon. Bugün için seyahat programım böyle. O yüzden huzurlarınızdan saygıyla ayrılıyorum. Tahammülünüz için teşekkür ediyorum. Konuşmanın size, canınıza, kalbinize yük olan kısımları bir tarafa.